Burası Trabzon Ayasofya. Ayasofya'ya yavaş yavaş gireceğiz. Ee, girerken de ben biraz tarihinden bahsedeceğim. İçeriye doğru girildikçe etkileyici havası herkesi kendine çekiyor. Biri sade, diğeri mermer duvar ve mozaiklerle süslenmiş olan çift narteksli bir girişi vardır. Bu, bu nartekste bulunan mozaikler Justinian döneminden kalmadır ve göz kamaştırıcı parlaklığını içinde kullanılan altına borçludur. Dokuz devasa kapı iç narteksten ana salona doğru uzanır. Bu kapılar arasından en önemlisi ortada bulunan emperyal kapıdır. Çünkü üzerinde tahta oturmuş İsa ile ona secde eden dördüncü Murat Leo olduğu tahmin edilen bir imparator tasviri vardır. Leo, üç karısı olan fakat hiç erkek çocuğu olmadığı için kilisenin karşı çıkmasına rağmen dördüncü evliliğini yapmış bir imparatordur. Bu tasvir onun günahlarının bağışlanması için yalvarışını sembolize eder. İçerinin ışık almasını sağlayan pencereli dev kubbeyi destekleyen dört büyük kolon, Tesali'den getirtilen yeşil mermerlerden yapılmış. Yarım kubbenin üzerinde çocuk İsa'yı kucağına alıp tahtta oturmuş olan Meryem Ana mozaiği bulunuyor. Bu mozaiğin ikonoplastik döneminden sonra bir kiliseye konulmuş olan ilk tasvir olduğu bilinir. Ayasofya, birinci yüzyıldan günümüze kadar ulaşmış olan önemli bir eserdir. Bizans İmparatoru Justinian'in emri üzerine beş yüz otuz iki beş yüz otuz yedi yılları arasında inşası tamamlanmıştır. on bin işçi ve yüz usta çalıştırılmış. Ee, Ayasofya bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesine kadar Rum Ortodoks Patrikliği'nin merkezi olarak kabul edilmiş. Yaklaşık yüz pardon yaklaşık bin yıl boyunca da dünyanın en büyük kilisesi olmuştur. Fetihten sonra ise Fatih'in ilk işi Ayasofya'yı camiye çevirmek olmuş. bin dokuz yüz otuz beş yılında Atatürk'ün emriyle müzeye çevrilmiştir. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi tarihinde ise yeniden cami olarak ibadete açılmıştır. Bu bölümde içeriye e, bayanlar, erkekler girebiliyor ve namaz kılabiliyorlar.
Gel gel. Normal yürü ya. Şş. Hadi yürüsene.
Garip.
<laughs>
Ne düşersen?
Bir şey olmaz ya bak.
Yapma. Vay be. Nasıl yapmışlar? Aa. İsa ve Meryem Ana değil mi?
He.
Hmm. Vay be.
Haçan sen Trabzonlusun.
He. Ha buralara gelin. Ha buralar çok güzel. Ayasofya'ya girmek ücretsiz. Ee, gelin. Birazdan hamsiköy sütlacı yiyeceğiz.
Evet, başka yerlere.
Ee, onları söylemem sürpriz. Onları gidince.
Ha.
Bu kadar.
Tamam, çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz.
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım da.
Hadi çıkalım da.
Burası da Ayasofya'nın bahçesi. Muazzam bir deniz manzarası var. Giriş ücretsiz. Ee, kesinlikle gelip görmeniz gerek. Tarihi çok güzel. Ee, dış kısmı çok güzel. Kocaman bahçesi var. Ee, burada da mezar taşları var. Tam anlayamadım. Ee, yazılar yazıyor. Ee, onları okumanız lazım tabii. Bu şekilde yani ben çok beğendim Ayasofya'yı. Zaten her Trabzon'a geldiğimde de mutlaka gelirim buraya. Ee, bu şekilde.